Yeni eğitim öğretim yılımız hayırlı olsun. Umarım bizim için, sizin için çok güzel bir e, eğitim yılı olur. E, bugün sizinle birinci dönem, ikinci dönem olmak üzere iki yarı yıl geçireceğiz. Bu iki yarı yıl içerisinde futbol temel tekniklerini öğreneceğiz. Hem teori e, kısımlarını öğreneceğiz, hem pratik kısımlarını öğreneceğiz. Şimdi e, futbolda teknik. Teknik ne demek? Futbolda teknik, futbola özgü hareketleri toplu ve topsuz olarak en doğru, en hatasız, estetik biçimde yapabilme becerisine biz teknik diyoruz. Ve tekniği iki şekilde inceliyoruz. Birisi topsuz yapılan teknikler, ikincisi top ile yapılan teknikler. Şimdi e, Türkiye'deki, şöyle diyelim, ben spor okulları diyorum, siz futbol okulları diyorsunuz. E, spor okullarında futbol tekniğini öğretirken hemen top ile yapılan tekniklerden başlayarak e, öğretmeye çalışıyorlar. Halbuki topsuz yapılan teknikler, topla yapılan teknikler kadar önemlidir. Nedir bu topsuz yapılan teknikler diyeceksiniz. Ben şimdi sözel olarak söyleyeyim, arkasından pratik olarak da gösterisini yapalım. Ne olduğunu hem teori hem pratik olarak anlamış olalım. Arkadaşlar, oyun içerisinde, akan oyun içerisinde, futbol oyunu içerisinde yürüme var mı? Var mı? Var. Koşma var mı? Peki, koşarken yön değiştirme var mı? Güzel. Bir, yürüme, koşma, yön değiştirme. Peki, oyun içerisinde, yine akan oyun içerisinde atlama var mı? Sıçrama var mı? Var. Yine bu alanda size bunun nasıl olduğunu göstereceğiz. Peki, aldatma var mı? Bu aldatma topla yapılırken topsuz da yapılabilir mi? Peki bunu kendi vücudumuzda yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Bu aldatmayı yaparken biz kendimize alan yaratarak top ister miyiz? Peki bu alan yaratmayla alakalı bir sağa sola ileri geri gidebilir miyiz? Top almak için gidebiliriz. Onu da burada göstereceğiz.
Peki biz zor durumlarda, zor durumda topa yetişemeyeceğimiz zaman bir kayma hareketi yapar mıyız? Yaparız. Değil mi? Kayma hareketi yaparız. Ve uzanarak, uzanarak aynı şekilde e, şeyde alanda ayağımızı uzatıp topu kesebilir miyiz? Topsuz yapılan böyle bir teknik var mıdır sizce? Oyna, hepiniz futbol oynadınız. Bu e, şeyle karşılaştınız. Kayarak top alma var mı? Var. Biz de bunları pratik olarak arkadaşlarımız şimdi siz izleyici antrenör adayı arkadaşlarım, siz de uygulayıcı e, antrenör adayı arkadaşlarım olarak birlikte bu dersin nasıl bu göster anlattığımız topsuz yapılan tekniklerin pratik uygulamalarını göreceğiz. Şimdi topsuz yapılan teknikler topla yapılan teknikler kadar önemlidir. Neden önemlidir? Neden önemlidir? Şunun için önemlidir. Bakınız. Top senin geç karşıma. Şöyle gösterelim. Şöyle dur. Şöyle bu tarafa gel. Arkadaşlarımız da görsün. Şimdi şöyle gel. Ben ne turkuaz. Selin pembe. Değil mi? Pembe. Selin'in arkadaşları var. Benim de arkadaşlarım var. Benle birlikte on tane arkadaşlarım var geride. Selin'le birlikte on tane de onun arkadaşı var mı? on bir on bir oynanmıyor mu maç? Oynanıyor. Bakın en ince detaylarına kadar anlatıyor. Neden önemli olduğunu. Şimdi topa en yakın olan oyuncu Selin. Ben hücumcuyum. Selin savunmacı. Selin benden top almaya geldi Selin geldi. Selin benden top alıyor. İkimiz oynuyoruz. Ha, iki kişiyle mi oynanıyor bu iş? Oynanmıyor. Selin'in arkadaşları var. Selin'in arkadaşları ne yapar? Ne yapar? Ne yapar? Top bende. Selin alırsa alacak. Alamazsa senin arkadaşları, arkadaşları kendi alanlarını kapatacak. Doğru mu? Kendi alanlarını kapatmaya çalışacak. Ve ve benim arkadaşlarım da benden top almak için uygun yerlere gidecekler. Dolayısıyla benim arkadaşlarım uygun yere giderken, top almak için giderken Selin'in arkadaşları da bu uygun yere giden benim arkadaşlarımın atacağım, benim atacağım pas yollarını tıkamaya çalışacak. Dolayısıyla, dolayısıyla topsuz yapılan hareketlerde çocuklar, oyuncular, çocuklar, yani biz çocuklardan başlıyoruz ya, çocuklar ve oyuncular sahadaki alanlarını bilir. Sahadaki rakip alanların nereye gittiği öngörüsünde olup öyle hareket ederler.
E, toplu oyuncuya nerelerde nasıl destek verece- vereceği için vereceği e, vereceklerini alanlara koşarak bilirler. Topsuz yapılan, e, topla yapılan davranışlara destek olurlar. Dolayısıyla birçok birçok katkısı var. Topsuz yapılan teknikleri. Zaten bir oyuncuyu, bir oyuncu, bir oyuncunun kaliteli olması onun topsuz yaptığı tüm hareketlerle de ilişkilendirilebilir. Bu bakımdan hem topsuz yapılan hareketleri bileceğiz, hem top ile yapılan tüm temel teknikleri bileceğiz. Tamam? Sorunuz var mı? Bir daha tekrarlıyorum. Topsuz yapılan hareketler yürüme, koşma, yön değiştirme. İki, atlama, sıçrama. Üç, çalım, vücut çalımı, boşa çıkma. Dört, kayarak top alma. Buna tackling diyorlar. Biz Türkçesini şey yapalım. Kayarak top alma. Tamam, okey. Peki, tamam. Stop. Şimdi gördüğünüz gibi demin topsuz yapılan tekniklerin teori kısmını anlattım size. Neden önemli olduğunu anlattım size. Şimdi görüyorsunuz alanın her tarafını kullanıyorlar. Arkadaşlar alanın, bu dairenin, orta yuvarlağın her tarafını kullanıyorlar şu anda. Diyorum ama kullanmıyorlar. Şu alanlarda, boş alanlarda kullanın. Alan kullanımı önemlidir. Evet. Şimdi dedik ki topsuz yapılan hareketlerden yürüme var mı? Yürüme var mı? Var. Bak arkadaşlar, yürüme oyun içerisinde var mı? Var. Var. Peki koşma dedik. Yavaş koşu var mı? Var. Yavaş koşu. Yani biz buna zaman şeyde e, yok da diyoruz veyahut da biraz e, yokun biraz daha üzeri diyoruz. Evet, görüyorsunuz, görüyorsunuz. Evet, alanın alanın tamamını kullanıyoruz. Alanı, ala, bir de alan kullanma var. Alan kullanma var. Evet, koşu var. Peki hızlı koşma var mı? Yavaş koşu var, hızlı koşu var mı? Evet, görüyorsunuz, bakın. Bakın, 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 bakın. Evet, hızlı koşu. Hızlı koşu var mı? Var. Peki e, koşarken yön değiştirme var mı?
Var hocam.
Bakın görüyor musunuz? Bak düz koşuyorlar. Evet. Yön değiştiriyorlar koşarken. Yön değiştiriyorlar. Evet. Var mı? Var. Peki burada koşarken yine burada ben göstereyim arkadaşlarla. Geri geri koşma var mı?
Var.
Var. Yan yan koşma var mı?
Var hocam.
Yan yan koşma var mı?
Var.
Var.
Geri geri koşma, yan yan koşma. Bir de bir de koşarken, koşarken şimdi ko- nasıl koşarız? Çocuklar bekleyin, ben bir gösteri yapayım. Koşarken, maçın içinde koşarken şöyle koşsak çevre kontrolü yapmış olur muyuz?
Hayır hocam.
Olmayız. Koşarken ne yapmamız lazım?
Çevre,
Çevre kontrolü.
Çevre kontrolü yapmamız lazım. En önemlisi nedir? Oyuna bakmamız lazım. Oyuna bakarken de koşarken de oyuna bakıyorum koşarken de. Eğer değişmişse evet. Oyuna bakıyorum. Oyuna bakıyorum. Oyun nerede? Ona bakıyorum. Ona göre koşumu ayarlıyorum. Okey. Şimdi koşu yapalım. Biz şimdi gösteri yapalım bakalım. Siz de koşarken koşarken oyuna bakalım. Evet. Oyun, oyun, evet. Oyun neredeyse güzel. Aferin Selin. Bravo Ceren. Koşarken, ya evet evet koşarken. Galop şeklinde değil. Bakın galop şeklinde değil. Evet evet evet. Galop şeklinde değil. Evet. Stop. Adalar. Aynı zamanda koşuyorlar. Evet, serbest koşuyorlar. Koşarken bakın arkadaşlar, aynı zamanda koşu tekniğiyle alakalı bir durum var burada. Bunu da gözden kaçırmayacağız. Koşu tekniğiyle alakalı. Koşu tekniğini çocuğa vereceksiniz. Niye Avrupa ülkelerindeki çocukların yetişmesi, gelişmesi atletizmle başlıyor? Çünkü atletizm çocuğa koşu tekniğini net olarak onun kavramını veriyor onlara. Evet, oyun içerisinde oyun içerisinde sıçrama var mı?
Var.
Bakın görüyorsunuz. Yukarı doğru sıçrıyorlar. Evet. Sıçrar, neden sıçrama? Çünkü oyun içerisinde, oyun içinde topu uzaklaştırmak için veya yüksekten gelen topları top kaleye gol yapabilmek için atlama ve sıçrama var. Kaleciler plonjon yaparken atlamazlar mı? Atlarlar. Aynı zamanda hem atlarlar hem sıçrarlar. Sıçrarken de rakibin önüne gelip atla, önüne doğru bir atlama sıçrama da yapabilirler. Evet, stop. Evet, beni izleyin. Üçüncüsü, üçüncüsü çalım, vücut çalımı, çalım, vücut çalımı ve boşa çıkma. Bu son derece, son derece önemli. Çalım, rakibe esas gideceğim yeri belli etmeden ona caydırıcı hareketler yaptırabilme özelliğine çalım diyoruz.
Bu çalım şu anda gördüğümüz topsuz yapılan çalım, aldatma. Yani basketbolda ne diyorlar ona? Fake diyorlar. Biz de şimdi top ile yap, e, topsuz yapılan çalım tekniğini göreceğiz. Bir daha söylüyorum. Çalım, çalım. Rakibe esas gideceğimiz yeri belli etmeden ona caydırıcı hareketler yaptırabilmedir çalım. Çünkü çalımı yapan oyuncu spesifik olarak önce bir hareketi yapar, sonra ikinciyi yapar. Birinciyi yapar, kendi bilir yaptığı hareketi. Rakip sadece o birinci yaptığı hareketi bilir. İkinciyi rakip bilmez. Yani savunmacı bilmez, kendisi bilir. Bunun için rakibi caydırabilir. Şimdi, şimdi gel Ceren. Şimdi demin söylediğimi pratik uygulamasını yapıyorum şimdi. Siz de şöyle geçin, izleyin. İzleyin. Gel Ceren şöyle ortaya. Şimdi burada topsuz yapılan teknik neden önemli? Şimdi Ceren'i al dedim. Ben kendime uygun bir alan bulmam lazım. Şimdi ben bir şey yaparsam, bir şey yaparsam Ceren de aynı şeyi yapacak. Benim gibi yapacak. Benim gibi, ben ne yaptığımı yapacak. Arkadaşım topla oynarken ben de boş bir alana gitmem lazım. Ondan pası almam lazım. Ama bunu kandırmam lazım benim. Rakibi kandırmam lazım. Ben hareketliyim. Ben hareketli olunca o da hareketli oluyor tabii savunma. Ben hareketliyim, o da hareketli. Hareketli. Bir yaptım. Ben yaparsam bu da bu tarafa doğru gelir mi? Oyun içerisinde. E gelsin bakalım. Hareketli. Hop yaptım bak. Yaptım. Ceren de böyle geldi değil mi? Bak şimdi Ceren de böyle geldi. Şimdi ben buna ilk caydırıcı hareketimi yaptım mı? Ya bak bu önemli. Yaptım mı? Yaptım. Şimdi Ceren benim ikinciyi ne yapacağımı bilmiyor. Ama ben biliyorum. Kımıldama. Öyle kal. Bak biliyorum. Ve vücut ağırlığım sol ayağımın üzerinde. Onun da sağ ayağının üzerinde. Vücut ağırlığı. Ve bu çok çabuk biçimde, bakın hareketime bakın. Yaptım. Geldim yaptım. Ceren orada kaldı mı? İşte kandırdım Ceren. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım görsün. Hareketliyiz. Hareketliyim. Hop.
Görüyor musunuz? Hop gitti. Kandırdım. Yapabilir misin Selim? Gel bakalım bak. Bir de Selim yapsın. Hadi hareketlisin. Dur. Sen gel. Rakip olsun. Evet evet. Aynı renk olmasın. Yok Selim sen oraya, şey, Ceren oraya geç gel. Evet. Evet. Aferin. Sen. Teşekkürler. Şimdi anladık mı? Yani çalımı. Şimdi siz bunu bunun gibi çalışmaları yapacaksınız. Gel. Gel. Biraz canlı. Biraz canlı. Canlı. Dur şöyle gel. Şöyle gel. Ben hareketli koşuyorum. Koş, bakın koşuyorum. Koşarken yaptım böyle böyle gidebilir miyim? Gidebilirim. Ceren bir yap bakalım. Evet. Hareketlisin. Evet. Selin. Evet. Hareketli sen de. Evet. Bu ve bunun gibi hareketler ne yap ne yapıyoruz biz? Fake aldatma gibi diyoruz. Gidiyoruz bu tarafa. Gidiyoruz bu tarafa. Gidiyoruz buradan bu tarafa gibi hareketleri yapıyoruz. Şimdi dedik ki bu çalım aldatma. Rakibi esas gideceğimizi belli etmedik. Ona caydırıcı hareketler yaptık. Peki bir de boşa çıkma var. Topu ver bana. Gel. Karşıma geç. Şu tarafa geç, oradan alsın. Ceren karşıma geç. Şey, arka, arkasına geç. Şöyle geçin siz de arkadaşlar. Hadi orayı da al. Şimdi, şimdi bakınız. Ne dedi? Üçüncüsü, üçüncüsü çalım, vücut çalımı boşa çıkma değil mi? Boşa çıkma dedi. Boşa çıkma dedi. Şimdi Ceren benim arkadaşım. Şimdi top piyasada yok. Ceren benim arkadaşım. Fakat top bende. Dedi. Serkan da savunmacı. Savunmacı. Şimdi Ceren'e ben Burada Ceren, buradan ben sana top atabilir miyim? Atamazsın dedi. Siz şimdi bunları öğretirken çocuklara, çocuklara öğretirken tiyatral bir biçimde yap, e, anlatacaksınız. Tiyatro yapar gibi anlatacaksınız. Ceren, top alman için benden bunu al. Ben topu görüyor musun Ceren?
Evet.
Peki, bakın bu öğretme şeyleri size ait. İlk defa söylüyorum şimdi ben. Topu görüyor musun Ceren?
Evet.
Topu gör bakalım Ceren. Topu gördü Ceren. Gördü. Ceren buradan topu ben, Ceren'e ben topu atsam. Ee, Serkan topu alabilir mi?
Alamam.
Alabilir mi?
Alamam.
Alır. Değil mi? Alır mı? Alır. Peki. Topu gördün ama, topu gördün ama Ceren nasıl alabilirsin? Alman topu benden alman için nasıl alabilirsin? Aferin. Bravo, alkışlıyoruz. İşte Ceren'in. Peki. Oraya geldi. Onun oraya gittiğini sen de gördün. Evet. Kapattı. Yani aynı yerinden gel. Kapattı önünü. Ceren kapattı önünü. Gel. Gördünüz mü? Boşa çıkma da böyle bir şey. Bunu çok şey yapmamak lazım, uzatmamak lazım. Sadece boşa nasıl çıkılacağını anlatmak için yaptım. Yoksa şöyle de gösterebilirsiniz. Geç ortaya. Ceren benim arkadaşım. Ceren benim arkadaşım. Pası atıyorum. Keser topu. Al kes topu Serkan.
Tamam hocam.
Ceren'e atıyorum, keser topu. Ceren bir çırpıda çıkıyor. Kesemez topu. Evet, at. Kapattı orayı. Bu tarafa kaçtı. O da kapattı. Bu tarafa kaçtı. O da kapattı. Şimdi bana seç aynı zamanda demin dediğim gibi topsuz olan arkadaşlarım bana destek için sağa, sola, ileri, geri benden top almak için on bir, on arkadaşım, sağ kaleci hariç on arkadaşım bana toplu oyuncuya destek yapıyor. Nerelere top giderim de bana top atar diye. Öbürleri de onların pas yollarını tıkıyor. Maç böyle bir oyun değil mi? Kim daha iyi yapıyorsa onlar kazanıyor. Ve oyuncuları seçerken de kriter olarak en önemli özelliklerden bir tanesi de bu. Tamam. Peki. Anladık mı? Çalım, Vücut çalımı, boşa çıkmayı anladık mı ne olduğunu? Net. Okey. Hep aynı şeylerle yapmayalım. Gel. Hadi sen mi geliyorsun? Gel hadi. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar dördüncüsü de dördüncüsü de dördüncüsü de kayarak top alma. Yani demin söyledim ya, tackling diyoruz İngilizce olarak tackling ama biz Türkçesini kullanıyoruz. Kayarak top alma. Her zaman başvurulan bir teknik değil. Zor, yani yetişemeyeceğimiz oyun içerisinde yetişemeyeceğimiz, özellikle yağmurlu havalarda başvurduğum kanat oyuncularının kanat oyuncularının e, topu götürmeleri sırasında bek oyuncuların veyahut da diğer rakip oyuncuların yetişemeyecekleri anlarda kayarak, ayaklarını uzatarak top alması demek. Her zaman ter, her zaman yapılan bir hadise değil. Sadece yetişemediğimiz ama uzanarak alabileceğimiz, hatta gol pozisyonlarında gol pozisyonu yaratılabilecek pozisyonda uzanarak ayağımızla müdahale ederiz. Ama doğru edersek ceza alanı içerisinde bile olsa penaltı falan değil. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi ben ben mi yere oturayım?
Ben otururum hocam.
He?
Ben otururum.
Ha ben bir kere göstereyim, sen de yetişemeyince bak elimi böyle koyuyorum çok çabuk. Koydum. Koydum bakın. İyi dikkat edin. Şu ayağıma bakın bakın. Şu ayağıma bakın. Şu ayağıma. Ceza alanı bir içinde olsa ne kadar süratli olursa da olsun no problem. Şimdi git oradan gel. Gel oradan oradan çok süratli gel. Az ileriden gel. Tam şuradan benim önümden geç. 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 Evet. Anladık mı? Bir daha yap. Geç. Geç geç. Aldım aldım. Alamadım. Artık çarpar gider. Şimdi bu böyle sahalarda yapıldığı zaman tehlikeli. Çim sahalarda yapılır ve her zaman yapılmaz. Bunun dezavantajı vardır. Ne dezavantajı vardır? Takımını on kişi bırakırsın. Yani o mücadele anında on kişi bırakırsın. Ya kırmızı kart falan değil. Yerde kalırsın. O atak içerisinde e, az sayıda takımını bırakırsın. Şimdi gel sen sür Serkan. Sen şimdi bunu anladın mı? Bir göster bakalım bize. Beraber geliyorsunuz çünkü. Evet, evet.
O da göstere göstere attı seni. Bunun yanından geleceksin, arkadan geleceksin. Serkan.
Efendim hocam.
Sen arka... <clears throat> Şimdi iki, ikisi de aynı renk olsun. Arkasına geç biraz. Onu kovalarken. Evet. Kovala, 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 kovala. Ayağına vurabilir. Ayağını ne yapacak? Altına sokacak. Bir kez daha olsun, iyisini alalım. Devam et, devam et, devam et, devam et. Heh. Evet. Tamam. Evet, tamam. Anladık mı arkadaşlar? Yani, yani topsuz yapılan teknikleri, topu bırakıyoruz. Topsuz yapılan teknikleri anladık mı? Anladık. Yürüme, koşma, yön değiştirme. İki, atlama, sıçrama. Üç, çalım, vücut çalımı, boşa çıkma. Dört, şimdi gördük, kayarak top alma. Kayarak top alma. Bu dört tanesi topsuz yapılan teknik. Topsuz yapılan tekniklerde sahanın nerede olduk, oyuncuların nerede olduklarını katkı verir. Aynı zamanda aynı zamanda pas yollarını, pas yollarını, rakibin pas yollarını tıkamaya katkı verir. Daha birçok şey o topsuz yapılan tekniklere e, örnek olabilir diyorum. Evet, beş dakika bir mola, sonra sahayı kuracağım ben.